Baş aşçı yanlışlıkla eti yaktı ancak yeniden kızartacak zaman yoktu. Yakındaki bir bulaşıkçı öne çıktı ve eti önce buharda pişirip sonra kızartmayı önerdi. Üstelik adım adım nasıl yapılacağını da anlattı. Eti bir beze sarıp baharatlı bir çorbanın içinde pişirin çünkü et su içinde pişerken ısı daha hızlı geçer, dedi. Sözünü bitirir bitirmez aşçı kendini fazla önemsemekle suçlayıp bu yöntemin asla işe yaramayacağını söyledi. Ama baş aşçı onun önerisini denemeye karar verdi. Aşçılara Jack'in yöntemini uygulamalarını emretti. Görevleri hızla paylaştırdı ve istisnai olarak sosu Jack'in yapmasına izin verdi. Jack görevi ustalıkla üstlendi. Herkesin şaşkın bakışları arasında olağanüstü bıçak becerilerini sergiledi. Hızı inanılmazdı. Bıçak kullanımı o kadar zarifti ki herkesi hayran bıraktı. Jack'in yöntemiyle pişirilen et gerçekten çok yumuşak oldu. Bunun üzerine baş aşçı Jack'i bir seviye terfi ettirerek çırak aşçı yaptı. Bir zamanlar sorumsuz biri olan Jack, çırak aşçı olduktan kısa süre sonra karısının hamile olduğunu öğrendi. Ailesinin sorumluluğunu üstlenmek isteyen Jack, şeflik mertebesine yükselmeye kararlıydı. Ancak bunun için daha fazla beceri öğrenmesi gerekiyordu. Sorduğunda şeflik pozisyonuna ulaşmanın 4 ila 6 yıl sürebileceğini öğrendi. Bunun üzerine elçilikteki baş aşçının kendisine kayıp cüzdanı bulduğu için verdiği ödül parasını geri verdi ve boş zamanlarında ondan yemek yapmayı öğrenmek için izin istedi. Baş aşçı mesleki etik gerekçesiyle teklifi kibarca reddetmek istedi. Ama Jack diz çökerek karısını ve çocuğunu geçindirmek zorunda olduğunu, bu yüzden diğerlerinden daha erken şef olması gerektiğini söyledi. Samimiyetine dayanamayan baş aşçı ona öğrenme fırsatı verdi. O günden sonra Jack elçilik mutfağında yemek yapmayı öğrenmeye başladı. Aynı zamanda eski mutfakta bulaşık yıkayıp ufak tefek işler yapmaya devam etti. Her dışarı çıktığında kardeşinin hasta olduğunu söyleyerek yalan söylüyordu. İki mutfak arasında mekik dokuyor, bir gün bile tembellik etmiyordu. Emek asla karşılıksız kalmazdı. Baş aşçı Jack'in ilerlemesini fark etti ve sonunda Jack bugün terfi etmeyi başardı. Karısına iyi haberi vermek için bir mektup yazdı. Azimle çalıştığını, bir gün yeteneğini kazandığında onu hemen yanına alacağını söyledi. Ayrıca küçük maaşının büyük kısmını evine gönderiyordu. Ancak bu başarısı kısa sürede diğer aşçıların kıskançlığını çekti. Jack yanlarından geçerken sahte kazalar düzenliyor. Her gün onu eziyorlardı. Bir gün Jack yine dışarı çıkmak için izin istedi. Yakındaki bir aşçı durumu garip buldu ve çırağını onu takip etmesi için gönderdi. Çırak Jack'in aslında iki mutfak arasında çalıştığını keşfetti.